İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesindeki Asayiş Şube Müdürlüğü Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri, suç işlemek amacıyla örgüt kurma, yönetmek, üye olmak, nitelikli dolandırıcılık, post tefeciliği ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarına karışan kişilere yönelik çalışma yaptı. Polis ekipleri suç örgütü üyelerinin farklı adreslerde kurduğu çağrı merkezi ofislerinde Türkiye'nin birçok ilinde ilk belirlemelere göre doksan dört vatandaşı mağdur eden suç örgütünü çökertmek için harekete geçti. Şebekenin internet sitelerine verdikleri sahte kiralık ev ilanlarıyla, kapora ücreti adı altında para alarak ya da telefonda kendilerini avukat veya icra memuru olarak tanıtarak adınıza açılan icra davaları var, sizi uzlaştırma için avukata yönlendiriyorum diyerek kandırdıkları kişilerin toplam on milyon lirasını dolandırdıkları belirlendi. Gözaltına alınan altmış dokuz şüpheliden elli ikisi adliyeye sevk edilirken on yedi şüpheli emniyetteki ifadelerinin ardından serbest bırakıldı.